Merhaba sevgili yengeç ve yükselen yengeçler. Öncelikle abone olup beni desteklediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bakalım bu hafta size ne gibi uyarılarımız var sevgili dostlar. Şimdi taşınma kağıdını değişiklik olarak da değerlendirebiliyoruz biliyorsunuz ki yeni kararlar alma, maddi ve manevi yönden ilerleme söz konusu olacak. Ama bu ilerleme sizin için ne ifade edecek, ne yapmamız gerekiyor buna bakmamız lazım. Evet sevgili yengeç, öncelikle bir denge sağlaman gerekiyor ve geçmişte yapmış olduğum bir hata tekrardan sana dönüş yapmış. Bu da maddi zarar da olabilir. Bunu da size söyleyeyim. Maddi dengemizi kurmak, duygusal dengemizi kurmak çok çok önemli. Kendinizi masum olarak değerlendirmek mi istiyorsunuz? Çok enteresan çünkü suçluyorsunuz yaşadığınız bir yaptığınız yanlıştan dolayı hem suçluyorsunuz hem de masumum diye kendinizi de kandırmaya çalışmayın veya size akıl vermeye çalışan insanların etkisi altına girmeyin. Çünkü duygusalsınız, kimseyi kırmak istemiyorsunuz, duygusal iniş ve çıkışlar yaşıyorsunuz. Sizin için doğru olan nedir, yanlış olan nedir? Yine diğer insanları kırmak istemediğiniz için onların fikirlerine mi tamam diyorsunuz? Bu çok önemli. Buna bakmanız gerekiyor. Maddi dengemizi kurmamız lazım. Geç, tekrar söylüyorum, geçmişte yapmış olduğumuz bir hatadan dolayı maddi kayıplarınız da çok fazlalaşmış. Belki bunun için bir kredi veya e, parayla ilgili yatırımsal durumları düşünebilirsiniz. Ama duygusallıkta, aşkta hem romantizm var hem iki arada bir derede kalıyorsunuz. Ya nasıl söyleyeyim, iş yeriniz ve aşkla ilgili dengeyi de tam net kuramıyorsunuz veya ailenizle aşk arasındaki dengeyi tam net kuramıyorsunuz. Bir konuya odaklı kalıyorsunuz. Bu sefer diğer konuyu umursamıyorsunuz. Diğer konuda eksiklik yaşıyorsunuz. İş konusunu çok fazlasıyla ön plana koyuyorsunuz. Aşk konusunda bu sefer dengeyi yitiriyorsunuz. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bundan kaynaklı olarak da ciddi konuşmalar gözüküyor sevgili yengeç. Bu ciddi konuşmalarda önemli olan alınacak olan kararları uygulayabilmek. Ciddi konuşma ne olabilir? Evlilik, aşkla ilgili. Çünkü kendini suçluyorsun, işte masum olduğunu düşünmeye çalışıyorsun. Bir değişim söz konusu. Belki iş yerine devredeceksin veya evinle ilgili bir takım değişimler yaşayacaksın. Sen de değişime doğru ilerliyorsun. Aslında şanslısın. Çünkü evren tarafından, Allah tarafından korunuyorsun. En kötü olaylarda bile tak hemen geri çekiliyorsun.
Evren seni koruyor. Allah seni koruyor. Peki bunu yaparken diğer yaktığın canlar var mı? Buna bakacaksın. Yakıyorsun, yapıyorsun, üzülüyorsun. Sonra ben masumum. Yoksa masum değil miyim? Vicdan azabı çekiyorsun. Bunu yapmanı da istemiyorum. Evet, acele karar vermiyoruz. Burada direkt değerlendirirsen ben kendini sorgulamaya geçmişsin aslında. Bu sorgulama esnasında alacak olduğun yeni kararlar ve yeni tavır davranışlar, yeni kurallar gözüküyor. Peki bu geçmişte yapmış olduğumuz hatayı toparlayabilir miyiz? Yüzleşme yapabilir misin? Ne yapabilirsin? Buradaki konuya bakman lazım. Çünkü geçmişe takılı kaldığın zaman olmuyor. Ne kadar da ciddi konuşursan konuş, ciddi kararlar alırsan al, o zaman yine aynı sistemde duygu karmaşasında kalırsın. Bunu istemiyoruz. Şimdi parayla ilgili aslında çok şanslısın. Bunu da söyleyeyim. Kredi çekebilirsin. İşte farklı bir yerden para da eline geçebilir. Birisinin borcu vardır. Bunu alacaksındır. Bunları gösteriyor sevgili yengeç. Lütfen çok fazla romantik kalmayalım. Romantik kaldığımız zaman şansımızı kaçırıyoruz. Çünkü sadece bir noktaya odaklanıyorsun. Özellikle bu hafta çok odaklanma ve kendini sorgulama haftası olacak. Maddi yönden kayıplarını da nasıl giderecek olmuş olduğuna bakacaksın. İş yerinle ilgili de kararlar alacaksın. Yani bu düşündüklerin şu an düşüncede, alacak olduğun kararlar da düşüncede, uygulamaya geçmiş olduğunu göstermiyor. Sadece konuşma varlığını gösteriyor. Ama sadece şunu söylemek istiyorum. Maddi yönden şanslısın. Romantizm ama şu duygu karmaşasını toparlayamazsan sürekli kendini sorgulamada kalırsın.